Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakalım hangi olacak ha? Hangi oyun adlı bir tane çarkımız var. Bu çarkı çevireceğiz ve 3 tane oyun seçeneğimiz var. Bu 3 oyundan biri çıkacak. Acaba hangi oyun çıkacak? Eğer Brawl Stars çıkarsa diye bir de hangi karakter adlı bir çark yaptım. Başlayalım hemen. Bakalım hangi oyun, döndürmek diyelim. Ne olur Brawl Stars gelsin. Evet, gelmeyecek arkadaşlar <laughs> Brawl Stars falan. Oo! Oo! Brawl Stars geldi. Oo! Buraya efekt ekleyeceğim. Süper oldu. İnanmıyorum. Ay, hangi karakter çarkını çevireceğim şimdi de. Evet. Hangi karakter gelecek ya? Olamaz. Arkadaşlar. Shelly ile oynayacağım. Ama map'i ben kendim seçebiliyorum. Oley. Ya. Ya Shelly'yi seviyorum arkadaşlar ama yani. Ya seviyorum ama şimdi 507 kupayım ben Shelly ile. Ama istediğim map'i ben seçebildiğim için, bizzat ben seçeceğim için tabii ki de kupa kazılmayan bir map seçeceğim. Shelly neredesin? Shelly neredesin? Hah. Evet arkadaşlar ya, inanmıyorum. Şimdi bu arada her karakterle bir maç yapacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle gidelim bakalım ne oluyor. Ben buraya geldim çok ilginç bir şekilde. Evet arkadaşlar. Ya gittiler. Allah kahretsin. Evet. Geldim kanka. Ne olduğunu anlamadım ben şu an, vuruyorum direkt. Ve evet, süperiz. Süperiz arkadaşlar. Win. Arkadaşlar win aldım.
Evet. Vay, 100 jeton. Vay. Şimdi yine çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Yine karakter çarkını çevireceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi her maç farklı bir karakterle yapacağım. Yani video boyu Shelly ile oynayamam. Sıkıcı olur. Evet. Geliyor ya. Ne gelecek? Evet. Arkadaşlar benim kaderim varmış. Nani de 500 kupa arkadaşlar. Nani de 500 kupa. İnanmıyorum ya. Ben yine soygun yapacağım. Çünkü arkadaşlar kupa kaybetmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse kupa ligini bekliyorum arkadaşlar. Düşersem şey gelmeyecek. Star Point gelmeyecek. İşte o yüzden bekliyorum arkadaşlar. Neyse önemli değil. Okey, girdik. Bu arada arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağım. Adı 24 saat. 24 saat bir yerlerde kalacağım hep. İşte ne bileyim oyun evinde kalacağım. Salonda kalacağım. Tek bir odada kalacağım. Gibi vesaire vesaire. Yani 24 saat challenge yapacağım anlayacağınız gibi. Öyle yani. Yeni serim böyle olacak ama arkadaşlar maalesef 24 saat challenge'ları ikiye ayıracağım. Yani şöyle olacak. Yani akşam işte hazırlanırken falan filan çekeceğim. Sabah uyandığımda ikisi olarak devam edeceğim. Yani işte atıyorum oyun evinde kalma challenge 1, sabah kalktığım zaman da 2 olacak. Çünkü şarj yetmez arkadaşlar. Dolayısıyla öyle yani. İkiye böleceğim videoyu. Yani kusura bakmayın. Hadi bakalım. Bu arada şurada bir tane boşumuz var. Boş Penny. Penny mi? Penny tamam, çok da önemli değil. Ya Penny ile kupa maçına girerim arkadaşlar. Sizin için. Hatta çift gireceğim, ben garanti almak istiyorum yine. Normalde arkadaşlar tek falan giriyorum ama dediğim gibi yani videoda eksi yemek istemiyorum. Ya arkadaşlar Penny'nin charger'ı söyleyemedim. Neyse anladınız siz, çok kısa çok uzun sürede doluyor. Baksanıza. Evet. Bir de çok kötü oynadım niyeyse. Heyecandan mı? Anlamadım ki ben de. Evet.
Evet. Şöyle bir şekilde. Okey. Arkadaşlar boton bir bizi yiyeceksin abi. Baksanıza Aa, Nani'ye yeni şey mi gelmiş? Yeni yıldız gücüm gel. O neydi? O neydi arkadaşlar? Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar ben dostluk maçında deneyeceğim. Bir dakika ya, ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar o nasıl bir şey? Aksesuar. Bir dakika ya. İnanılmaz. Arkadaşlar ben daha yeni görüyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar inanılmaz. Ben daha yeni görüyorum. Normalde bu kadar tepki vermiş olamam. Bilmiyorum, ilk defa gördüğüm için mi ne? Panda, panda yine kullansam o yıldız gücünü. Kanka sen de öleceksin. Yine YouTube. Evet. Bir şey beklemiyordum. <laughs> Bir dakika. Bir dakika ya. Çok şey yaptım. Deneyeceğim o yıldız gücünü. Söyleyemedim. Nani. Ne? Nani nani nani. Neredesin Nani? Evet. Bir dakika. <gasps> Vallahi gelmiş. Okey. Yalnız açık bir map alacağım arkadaşlar. Çok da duvara almayan bir map istiyorum. Mesela Kolezyum. Aynen Kolezyum olur. Tahmin ettiğim gibi bir mapmiş. Kaçmamışım. Evet. Şimdi ne oluyor sonra? Ben her şeyden habersiz. <laughs> Ay. Hadi bana hasar ver. Ben sana vereceğim. Bir dakika, şimdi bu ne işe yarıyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Anlamadım ama olsun. Güzel bir şey benziyor. Bir de Nani mi oynasam ben ya? Çok oynayasım geldi.
Anladım. Okey. Okey, çaktım. Arkadaşlar anladım. Evet, ben alacağım onları. Sen. Neyse. Onu alacağız. Bot bir süperdin. Bot bir adamsın. Ay, yanlış yere şey yaptım. Neyse, çok da önemli değil, zaten her türlü alacağız. Aa, ben bunu gerçek maç zannettim. Arkadaşlar. Benim beyin gitti, vallahi gitti. Neyse. Neredesiniz? Evet. Evet. Bot 9. Gel buraya bot 9. Evet. Kolaydı bu. <gasps> Ay. Arkadaşlar. Canım da olsun, bir dakika, merak ettim kaç canlı olacağımı. Ha, öyle çok yüksek bir miktar değil. Evet. Kapışıyorum. Vay. Canımı güzel indirdiniz. Evet. Evet, süper. Bot 1-0 kupa, bir dakika. Arkadaşlar ben bir şey daha merak ettim. Savaş geleceğim. Bot 1'in bak bu bir bot yazıyor. Bakar mısınız ya? Ya keşke profil olsaydı, daha güzel olurdu. Oyunun bir gizemi olarak kalabilirdi. Bu bir bot, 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 bot. Tamam, anladık, bu bir bot. Bir dakika ya, daha yeni yıldız güçleri geldi mi? Bir dakika. Frank'in gelmiş olması lazım. Ben bayağıdır bir dostluk maçına. <gasps> Vallahi gelmiş. Karşı. Ha, okey, anladım. Okey, okey. Direkt. Evet. Evet. Sen alacaksın, ben almayacağım bot 1. Bot almayacağım, boşuna uğraşma. Bot 1 çıktı. Arkadaşlar bot 1 çıktı. Bir dakika. Çok bir yerde ultimi kullanmak istiyorum. Çünkü zaten kazanacağım garanti denebilir. Evet, okey. Güzel maçtı kankam. Evet. Kanka sen kimi alacaksın zannediyorsun ya? Evet, bot 1 oynuyor.
Evet, bot 1 şu an bir şekilde kaçıyor. Evet, şimdi bu ne arkadaşlar? Sıktım. Aynen, okey. Ha, anlamadım. <laughs> Ay, yanlış şey yaptım. Kanka dur ya, şu ne olur. Aa, yanlış söylüyorum ikide bir de ya. Arkadaşlar bu arada söyleyemiyorum değil, adını bilmiyorum da değil. Ben söylüyorum. Yani yanlış söylüyorum. Ya kanka şunu niye denetmedin bana? Kanka sen bunu niye denetmedin bana? Evet. Sizlerle birlikte denemek istiyorum arkadaşlar ben bu yıldız güçlerini. Şimdi hemen mesela buna vurdum. Ne oldu? Evet. Çok da önemli bir yıldız gücü değilmiş. Ya da ben kullanamadım. Bilmiyorum. Evet, şimdi karakter. Hayır ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanılmazdı. Çok saçma bir yerde ultimi kullanarak tarihe imza atmış bulundum. Evet. <laughs> Öldüm. Aha, bu gerçek maçmış. Allah'ım. Allah'ım, bu gerçek maç. Abi ölme. Arkadaşlar ben bunun vallahi gerçek maç olduğunu bilmiyordum. Aa, dur bir dakika. Toparlamam lazım.
Evet. Şuradan şöyle bir şekilde. Evet, öldük ve dördüncü olduk. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Bir maçta ya. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar bu takım çok ezik ama aynen. Aa! Takım arkadaşımla birlikte takım kestik. Evet, bu sefer güzel bir yerde kullandım. Evet, Poco'yla. Arkadaşlar Daryl bana gelecek diyecektim ki. Aa. Arkadaşlar ya. Sinirlerim bozuldu. Nereye kaçıyorsun abi? Allah'ım ya. Hayır yani yenileceksen <laughs> doğru düzgün yenil bari ya. Bu arada güzel kaçtım az önce. Evet, bir dakika. İnternet gitti, bir şeyler oldu. Hiç olmayacaktı. Süperdi. Ne? Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hijyen kurallarına uyun. Bay bay.